Değerli izleyiciler, programımızın yeni bölümü için Trabzon'dan sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Yaşam Koçu Hülya Demirci'nin konuğuyuz. Bugün hem Hülya Hanım'ı tanıyacağız hem de yapmış olduğu işle ilgili bilgilerini alacağız. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Bizlere biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben Hülya Demirci, bin dokuz yüz yetmiş üç Eskişehir doğumluyum. yirmi yedi seneye yakın Almanya'da yaşadım. üç seneye yakın, üç seneyi de geçti. E, Trabzon'da yaşıyoruz. Kesin dönüş yaptık. Burada yaşıyoruz. Üç tane çocuğum var ve evliyim.
Yapmış olduğunuz işlemlere biraz değinelim çünkü ülkemizde terapist, koç, danışman faaliyetleri birbiriyle fazlasıyla karışabiliyor. Sizler kimlere nasıl bir yardımda bulunuyorsunuz?
Evet. E, bizler e, psikolog değiliz, psikiyatrist de değiliz ve psikolojik sorunlarla ilgilenmiyoruz. Kişilerin genel sıkıntılarıyla, yani yüzeysel ne sıkıntıları varsa aile içinde ya da bireysel olarak olan sıkıntılarında onlara koçluk yapıyoruz. Yani bir nevi yol arkadaşlığı yapıyoruz.
Çok teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için. Bir başka programda görüşmek üzere diyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bir başka durağımızda görüşene kadar hoşça kalın.